Evet, abesinin gülü. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir de ne edelim? Padişah, padişah bir gidelim. Osman Gazi, Orhan Gazi. Ya normalde ben diyordum biliyorlar yarım saat falan yapayım diyordum ama abim işte kaptırdık mı kaptırıp gidiyoruz ya. 1,5 saat ya oğlum sen şey miyiz, film miyiz lan biz? Yani şunu yarım saatte bırak. O yüzden biraz daha düşürmeye çalışacağım. Tamam ama video sayısı artar. Sorun değil, ona göre parça pinçik izlersiniz. Anlaştık. Çünkü öğrenci bakıyor bir saat diyor da pıt deyip geçiyor. Hikayeden anlatıvereyim size. Tamam. Arkana yaslan dinle. Hadi bakalım. Geldim bu kameradayım. Geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Osman Gazi'ye. Sen Osman Gazi diye biliyorsun. Değil mi? İşte kaynaklar Fahrettin diyor. Dinin ışığı diye değil mi? Ama eski kaynaklarda Atman, Ataman, Ottoman, Ottoman, Ottoman. Yani işte bunlar böyle yavaş yavaş ortaya çıkacak. Kim bu Osman Gazi? Kim bu Osman Gazi? Bu Osman Gazi benim yavrum, benim yakışıklı. Burak Birader oynuyor. Beni de alın lan o diziye ya. Kurban oldum ya. Ben de aşkar bari bir şey olam oralarda ha. Bak. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi. Onun babası Gündüz Alp. Onun babası Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tır. Tamam. Hani mesela arada eksikler var. Akademik olarak bu böyledir kıymetli kardeşler. Böyle bilin. Şimdi Ertuğrul Gazi zamanında biz Anadolu'ya doğru Kutalmışoğlu Süleyman Şah'la geldik değil mi? Anadolu işte Ertuğrul Gazi iyi işler yaptı. Sonra Osman Gazi ile yavaş yavaş aşiretten neye geçeceğiz? Beyliğe geçeceğiz değil mi? Şimdi baktığınız zaman beylik dönemi, aşiret dönemini falan aldığınızda Osman Gazi'de bayağı 47-48 sene falan başta kalmış oluyor. Anlaştık? Yani orada da var mesela en çok başta kalan kim? Osman Gazi mi yoksa Kanuni Sultan Süleyman mı? İşte nüans üncelerle boğulursanız bu böyle bitmez abim. Geneli bil yeterli sana. Şimdi Osman Gazi'den biz neyi bileceğiz? Osman Gazi'ye Söğüt Domaniç Uç Beyliği olarak verildi mi? Verildi. Bu coğrafyanın adı neydi? Bitinya idi değil mi? Ha, şimdi bizimki 1302'de kendi adına hutbe okutup para bastırdı. Bak, hutbe okutup para bastırmak demek ne demek? Ben bağımsız oldum demek. Demek ki böyle bir alametler, semboller var mıymış? Varmış. Hutbeyi de kim okudu? İlk Osmanlı kadısı Karamanlı Dursun Fakih Hoca okuyuverdiydi. Allah gani gani rahmet eylesin. Al. Şimdi kuruluş ne zaman? 1299 mu 1302 mi? MEB kitabı 1302 diyor. Bitti gitti. Bu kadar. Ben oraya bakarım. Anlaştık. Ha peki ama burada bileceğiniz bir olay var. Abim bizim Osmancık bu dönem Osmancık Çobanoğlu denilen bir beyliğe bağlıydı.
Çobanoğlu. Hiç adını sanını bile duymadın. Osmanlı bu kadar büyüyeceğini bilemediği için, yani büyümeseydi vallahi gene haberimiz bile olmazdı değil mi? Çobanoğlu'na bağlı. Çobanoğlu kime bağlı? Anadolu Selçuklu'ya bağlı. Anadolu Selçuklu kime bağlı? Moğol İlhanlı'ya bağlı. Anlaştık işte Batı'da o beylikler hep nerede kuruldu? Batı'da. Niye? Doğu'da Moğol baskısı var. Batı'da birazcık daha rahatsın. Osman Gazi birazcık böyle iyi hissettiği zaman Çobanoğlu'na hadi lan tereyağı dedi. Anadolu Selçuk'a tereyağı dedi. Moğol'a hayır hadi lan tereyağı dedi. Ta aslında oradan neyi kazandı? Bağımsızlığını kazandı. Anlaştık. Bilin. Sonra gaza, cihat, fetih. Allah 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 Allah. Şeyh Edebali'den gazla aldık. Bizans'tan Yarhisar, Yurthisar, Bilecik, İnegöl, Mudurnu gibi yerleri aldı. Ama Osman Gazi zamanında şöyle bir mantık var. Bey neredeyse merkez orasıdır anlayışı var. Bey neredeyse merkez orası da. Hala ufak tefek nizda. Konar göçer yaşam devam ediyor. Bey neredeyse merkez orasıdır. Ve bunlar da hep nereye doğru? Batıya doğru İlerliyoruz. Bizans'a doğru ilerliyoruz. Arkada kardeş kanı dökmüyoruz. Böyle olunca sen Bizans'a doğru ilerlersen Bizans'ın da radarına takılırsın. 1302 yılında Koyunhisar, Bafeon denilen bir savaş yapıldı. Tamam, Bizans'la yapılan ilk savaş. Burayı benim bazı meslektaşlarım işte Tekfur'la yapılan savaş, Bizans'la yapılan savaş. Ya daha buna bakarsanız Halil İnalcık Hoca'nın Osmanlı Devlet Teşkilatı'nın Metal kitabında 1281 Ermeni Beli Savaşı vardı. Yani kurban olduğum ayrıntısı la ha Bizans ha Tekfur fark etmiyor. Kapış? Yani şimdi bizim Isparta valisi aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmiyor mu? Ediyor. Bizans valisi de Bizans'ı temsil eder. Bizans'la ilk savaş yapılmış. Bunu böylece biliniz. MEB kitabı da burayı böyle anlatıyor. Ve kuruluş nazariyesi olarak da ne alınıyor? Burası alınıyor. Kendi adına hutbe okutup para bastır deniliyor. Ahilerin desteğini aldık. Şeyh Edebali'nin kızını aldık. Şeyh Edebali'nin hayır duasını da aldık mı? Aldık. Beraberinde baç vergisi. Bu çarşı pazardan alınan Osmanlı'nın ilk örfi vergisidir. Şer'iler neydi? Öşür, haraç cizye bilecektin. Örfi vergiymiş bu. Çarşı pazarda hani yer işgaliye falan zabıta geliyor da makbuz kesiyor ya işte o alınmaya başlanmış. İlk Osmanlı kadısı Karaman Dursun Fakir'miş ve bakır para bastırılmış. Mangır denilen. Mangır. Yorumla. Yorumla. Fakiriz. Mangır, fakir, fakir. Fakiriz abim. Yok, para yok da. Bastırılan paranın madeni ülkenin ekonomik gücü hakkında da bilgi verir. Bak bakır para bastırmış. Ne diyeceğiz? Fakir diyeceğiz. Anlaştık. Orhan Gazi gümüş sikkeler döktürdüğünde o biti kanlandı diyeceğiz. <clears throat> Fatih devrinde Altın para bastırdı. Oo süper zengin diyeceğiz. Anlaştık. Bilin. Beraberinde Osman Gazi'nin Turgut Alp, işte Konur Alp, Hasan Alp, Akçakoca gibi nökerleri vardır. Nöker. Tarih öğretmenleri sizin için gelsin. Nöker, yoldaş demek. Dizide de galiba kullanıyorlar bunu. Osman Gazi'nin yol arkadaşları, silah arkadaşları. Bilin mesela ama Osman Gazi'den anlatıyoruz ama Osman Gazi'den bahseden bir tane Bizanslı tarihçi var. Pakimires diye bir adam. Bizanslı tarihçi. O da Çoban Osman diye anlatıyor ha. Henüz 200 çadırlık bir nesinle aşiretsin. Sonra birden büyüyüp ve Allah deyip yürüyüp gidiyorsun. Anlaştık. Bilin. Ve beraberinde dirlik uygulaması görüldü. Al. Gene öğrencinin takıldığı, ezber yapıp böyle bizim canımızı çıkardığı yerlerden birisi. Ne bu dirlik uygulaması? Abim Osman Gazi fethettiği bu bölgeleri tamam, akrabalarına, arkadaşlarına, komutanlarına, bunlara dirlik olarak vermiş. Yani Osman Gazi zamanında ucundan, kıyısından, kenarından, köşesinden ne var? Ne var? Tımar ucundan kıyısından var işte. Al, inanmıyor musun? Aç bak. 2016 YGS sorusu. Sordu bunu. Bir paragraf verdi Osman Gazi ile alakalı. Orada Osman Gazi dirlik uygulaması görmüştür. Ya ezberlemeyin. Neye bağlı kalın? Soruya bağlı kalın. Anlaştık. Mesela Osman'ın kuruluş devrinde Çobanoğullarına vergi ödediğini biliyor muydun? Al ayrıntının dibinin zıkkımının dibi. Çobanoğullarına ilk kez duyuyoruz. Ama işte ona bağlıydı. Büyümese bu kadar haberim bile olmazdı işte. Osman Gazi zamanında bir numara yok. Aşiretten neye geçeceğiz? Aşiretten beyliğe geçeceğiz. Asıl olaylar kimin zamanında? Orhan Gazi ve sonra 1. Murat zamanında. Bu dönem aşiretten beyliğe geçtik. Tamam. Ve Osman Gazi Bursa'yı kuşattı ama Bursa'yı alamadı. Niye? Abim o Bursa şey gibi değil. Bu Yarhisar, Yuntusar, Bilecik, İnegöl öyleler gibi değil. Tamam, Bursa bir kaleydi. Nasıl günümüzde işte İpeğin, tekstilin, bilmem neyin merkezi ise o dönemde önemliydi. Ve Osmanlı'da kale kuşatmasını yapacak zihniyet yok. Kale neyle alınır? Kale ablukayla alınır abicim, kuşatmayla alınır. Top yok ki nasıl yıkacaksın gireceksin içeriye. Kaleyi abluk altına alırsın. Kaleye kimse giremez, kimse çıkamaz. Bir zaman sonra yiyecek içecek bittiğinde alırsın. Ama bunun için 3 ay 4 ay beklemen lazım. Biz 3 günde bungunuz, sıkılıveriyoruz biz. Bırakıyorlar, alamıyorlar. Anlaştık? Osman Gazi istedi, olmadı. Sonra vefat etti. Yerine yakışıklı oğlu Orhan Gazi geçti. Şimdi Orhan Gazi zamanında olan tamam 4 olay var aslında. 1. Bursa'nın alınması. 2. Maltepe Palekanon. 3. Karesioğulları. 4 de Çimpe Kalesi'dir. Vallahi ÖSYM'nin takıntılı olduğu padişahlardan biri de Orhan Gazi'dir. Döner dolaşır, döner dolaşır. Kimi sorar? Orhan Gazi'yi sorar. Bu özellikleri verilen kimdir der. İşte Maltepe Palekanon Savaşı yapıldı. Bir Karasoğulları alındı. Çimpe Kalesi alındı. Verilen özelliği kimdir der. Kim? Aa, Orhan Gazi işte. Böyle gelir. Anlaştık. Şimdi arkana yaslan dinle. Bursa alındı. Ha, Bursa önemli. Bursa sağlam bir yer. Peki Bursa'nın alınması Anadolu Türk Siyasi Birliği'ne mi girer yoksa Anadolu Siyasi Birliği'ne mi girer? Anadolu Siyasi Birliği. Niye? Çünkü Bursa'yı kimden alıyorsun? Bursa'yı Bizans'tan alıyorsun. Beraberinde Yarhisar, Yurthisar, Bilecik, İnegöl, Mudurnu. Bunları kimden alıyorsun? Bizans'tan alıyorsun. Bunlar Anadolu Siyasi Birliği. Türk'ten değil, Bizans'tan alıyoruz. Bak dikkat et, yakalarsın. Tamam. Sonra Bursa'yı aldık. Yukarıya doğru çıkmaya başlayınca Bizans'la bir savaşta. Nasıl İslam öncesinde yatıp bakıp Çin'le savaşıyorsak şimdi de yatıp bakıp kimle savaşacağız? Kahpe Bizans'la savaşacağız. Maltepe, Palekanon denilen bir savaşla Osmanlı İznik, İzmit, İzmik yazmışım lan. İznik, İzmit, Kocaeli Yarımadası'nın fethini tamamladı. İşte burayı Kuzeybatı Anadolu diye veriyor. Anlaştık. Buranın fethini tamamladı. Ama bunun bir özelliği var. Bak bu önemli. Bunu ayt işte zor sınav oralarda da sorar. Der ki Bizans'ın Anadolu bağlantısı ne ile kesildi diye sorar. Ne ile kesilmiş? Maltepe Palekanon Savaşı'yla kesilmiş. Anlaştık mı? He mi? He. Nokta atışı bak. Şimdi gel. Gel bu tarafa. Aha buraya bir harita çiziverdim. Bak güzelce bir harita çiziverdim. Şimdi Osmancık, Osman Gazi zamanında burada kuruldu mu? Kuruldu. Kime bağlı? Çobanoğlu'na bağlı. Burada böyle işte kayılar böyle iki ok bir ay takılıyoruz değil mi? Ha, şimdi yavaş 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 şuraya doğru, Burak Bizans toprakları yavaş yavaş buraya doğru büyümeye başladı. Doğru mu? Şimdi kaldırdı Kocaeli Yarımadası'nın fethi, şuranın fethini tamamladı ve Bizans'ı komple nereye attı? Bizans'ı komple arkaya attı. Bak Osmanlı hiç arkasına bakmıyor. Hiç kardeş kanı dökmüyor. Anlaştık. Bizans'ı attı. Bizans'ın nereyle bağlantısı kesildi? Bizans'ın Anadolu ile bağlantısı kesildi. Anlaştık. Nokta atışı bak. Harita üzerinde gör. Tamam. Peki sonrasında şimdi Osmanlı dıkandı kaldı. Ne olacak? Dıkandı kaldı. Arkaya bakmıyor. Kardeş kanı dökmüyor. Alınabilecek gazaya cihada uygun durumdaydı. Aldı. Şey bitti, kıta bitti, kara bitti, denize dayandık. Ne halt edeceğiz? İşte Osman'ın şiştiği noktada birisi ona ilaç oldu. Aspirin oldu. Vermidon oldu. Ne o? Kim o? Kim? Karesi oğulları. Hemen yan tarafta bak. Gördün mü? Karesi oğulları.
Karesi oğulları abicim bunun Osmanlı'ya geçişle alakalı 3-4 farklı tez var. İşte kimi diyor kız yoluyla geldi, kimi diyor vasiyet yoluyla geldi, kimi işte Karesioğulları'nın beyi öldü, başa geçecek kimse yoktu, kendiliğinden katıldı. Ne bileyim Osmanlı işte savaşarak aldı. Ya kardeşim ben umurumda değil. Osmanlı aldı mı? Aldı. Ben Hatice'ye değil neticeye bakarım ben. Karesi oğullarını alması Osmanlı'nın Anadolu Türk siyasi birliği yolunda attığı ilk adım mıdır? Evet. Osmanlı ilk kez bir ne aldı? Türk beyliklerinden birini aldı. Al, Karesioğullarını aldık. Aha. Neredeydi bu Karesioğulları? Balıkesir, Çanakkale civarındaki denizci bir beylikti değil mi? Ha, şimdi burada bilmeni istediğim olay. ATSB yolunda ilk adımı attık mı? Attık. Bir, cepte. İki, Osmanlı beleşten bir neye kondu? Donanmaya kondu. Dıkandığımız noktada bunların gemiyle nereye gideceğiz? Karşıya gideceğiz. Bir, dursun. İkincisi bir de neye kavuştu? Ümera'ya kavuştu. Ümera ne la? Ümera ne? Abim bürokrat, bürokrat. Osmanlı Devleti savaşçı. Osmanlı ulan bunlar savaşçı. Ama bazen bazı yerleri savaşmadan diplomasiyle de alabilirsin. O neyle olur? Bürokrasiyle olur. İşte Osmanlı'nın eksiği burasıydı. Yahu Karesioğulları bir geldi. Hem bu yönüyle hem de bu yönüyle Osmanlı'yı tamamladı. Ve Karesi ile Osmanlı birleştiler. Neyi kurdular? Osmanlı'yı kurdular. Karesioğulları bak teknik olarak 1402 Ankara Savaşı'nda bütün bekler bağımsızlığını kazandı. Karesioğulları Osmanlı'dan ayrılmadı. Beraberler artık beraber neyi kuracaklar? Osmanlı Devleti'ni kuracaklar. Aklına yattı mı? Bak nokta atışı bilgilerle gelir. Kapış? Ha, beraberinde bak şurayı mesela Kuzeybatı Anadolu diye veriyor. Harita soruları koyduğu zaman işte Kuzeybatı Anadolu yani görsel gözün önüne gelsin bunlar. Tamam. Peki aldık donanmayı da gene tıkandık kaldık. Bu sefer gene güzel bir şey oldu. Kantakuzen diye bir zibidi var. Bizans'a imparator olmak istiyor bu zibidi. Hemen WhatsApp'tan şeye yazmış. Orhan Gazi yazmış. Orhan biraderim, abisinin gülü, kardeşim, kankim demiş. Tamam. Bizim Orhan Gazi gönülde atıyor. Bunun üstüne Instagram'dan DM atıyor. Diyor ki ya Orhan diyor bana diyor bir yardım etsene diyor. Ben diyor şu kahpe Bizans'a imparator olmak istiyorum. Gel lan diyor kardeşine bir yardım et diyor.
Kantakuzen en büyük düşmanımız Kahpe Bizans bizden yardım istiyor. Yardım eder misin, etmez misin? Bir düşün bakalım be. Eden mi, etmen mi? Ne dersin? Bizimkinler edecek. Niye? İşte o politika neydi? Müdara politikası. Dost gözünme. Anladın mı? Dost gözükme politikası gereği bizimki tamam Süleyman Paşa'yı gönderdi. 300-400 atlıyla Süleyman gitti. Süleymanlar iyi olur zaten. Hem babamın adı hem oğlumun adı. Tamam. Süleyman'ım gitti 300-400 atlıyla Kantakuzeni Bizans'a imparator yapmayı başardı. La helal olsun mu? Helal olsun. Ana bunun üzerine bak düşünsene niye yardım ettik? İşte müdara politikası ama şu olay da var. Şu da var. Düşünsene Kantakuzen kimin sayesinde başa geçti? Osmanlı sayesinde. Sanki bu Bizans bir tık Osmanlı'nın himayesine girdi gibi böyle bir şey olur mu? Olur değil mi? Bak anla, siyaseti anla. Dostluk düşmanlık yok. Ne var? Çıkar, menfaat var. Tamam. Ve Kantakuzen'i kaldırdık. Bizans'a imparator yaptık. Bak Bizans'ın iç işlerine karışıyoruz. O da bize Rumeli'deki ilk toprağımızı verdi. Nereyi? Avrupa'da üs olarak kullanacağımız Çimpe Kalesi'ni verdi. Nere lan o Çimpe? Çimpe abicim karşı kıyı. Nah burası. Hayırlı uğurlu olsun. Artık gemin de var. Nereye geçeceğiz? Karşı kıyıya geçeceğiz. Gene arka. Bak tıkandığımız anda. Çünkü benim Germiyan'a, Saruhan'a, Karaman'a bunlara benim gücüm yetmez. Henüz Osmanlı'nın. Osmanlı buradan Balkanlardan 3 koldan ne yapacak? Yardıracak. Avrupa'da ilerlemeye başlayacağız. Balkanlarda ilerlemeye başlayacağız. Aklına yattı mı? Anladın? Sıkıştığımız noktada bize böyle Osmanlı tam hep beş ayağının üstüne düşmüş. Nasıl şans varsa kurban olduğumun Çimpe Kalesi. Karesioğulları Maltepe Palekanon. Özelliği verilen padişah kimdir? Kim? Aha Orhan Gazi işte. Tamam. Ve Süleyman'ı gönderdiler. Gelibolu Fatih'i kimdir? Tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Gelibolu Fatih'i Süleyman Paşa'dır. Anlaştık mı? He, he mi? He. Tamam. Peki burayı da böylece hallettik ve dur bir dakika. Bir de burada bizde bir hayal başladı. Ne hayali? Abim 300 atlı, 300 atlı Bizans'a bir adamı imparator yapmaya yetiyor. Nereye işte içeriye girebilsen Bizans'ı öttüreceksin de o surları aşamıyorsun. Bizans'ı alma hayallerimiz burada başladı mı? Burada başlayacak. Anlaştık. Ezberleme neyi anla? Mantığını anla. Peki devam ettim. Şimdi Orhan Gazi'deki siyasi olaylar bunlar. Bak eğer böyle bilgi kartları küçük bir şeyler oluşturmak istiyorsan tamam. Aa şöyle küçük kartlar oluşturun diyordum ya size.
Şöyle, şunun gibi bak, küçük kartlar oluştur, tamam mı? Buraya yaz. Orhan Gazi. Arkasına yaz. Bursa alındı. Maltepe Palekanon, Bizans'ın Anadolu bağlantısı kesildi. İşte Karesioğulları alındı. Çimpe Kalesi alındı. At kavanoza. Çek. Bunlar bunu soracak sana. Anlaştık. Bunları öyle ezber yapacağız diyorsanız bu tarz yapınız. Abi tavsiyesidir. Peki şimdi asıl Orhan Gazi'yi benim gözümde önemli yapan şudur. Kurumsallaşmadır. Kurumsallaşma. Bak, devletin neyi olur? Devletin kurumları olur. Anlaştık. Artık bu dönem bak Osmanlı aşiretten beyliğe geçtik. Şimdi Orhan'la beylikten neye geçeceğiz? Beylikten devlete geçeceğiz. Devletin neyi olur? Kurumları olur. Ve teknik olarak ilklerin alayı da nerede? Kurumsallaşmada Orhan Gazi'dir. İlk kez ne kuruldu? Divanı Hümayun kuruldu. Ama çok geniş kalabalık mı? Hayır. Yavaş yavaş da İlkel haliyle kuruldu. Yönetici bir divan, bir meclisimiz var. Beraberinde Orhan Gazi ilk kez Sultan ünvanını kullandı. Biz bunu önceden 1. Murat yanıtırdık. Yeni bir vakfiye bulundu. Orada Orhan yazıyordu. Orhan'a dönderdik. Anlaştık. Vezir Alaaddin'i mesela vezir olarak atadı. Bak yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Yavaş yavaş da bunlar beraberinde düzenli bir ordu kuruldu. Osman Gazi zamanında düzenli ordu mu vardı? Hayır. Ne vardı? Şeyh Edebali, kayınpeder bir cihat ilan ediyordu. Ahi yanırım, Gazi yanırım, Bacı yanırım, Fete yanırım, bilmem yanırım, koşan, duyan gelen yanırım. Onlar geliyordu. Şimdi yaya ve müsellem adıyla düzenli bir ne kuruldu? Düzenli bir ordu kuruldu. Müsellem ne? Atlı askerler. Bacı yanırım ne oldu? İşi bitti. Bak bir film var. Beyazlan şey oynuyor. Karagöz Hacivat. Bir bakın, inceleyin. O bu dönemlerden biraz bahsediyor. Gerçi aileleri falan kötü gösteriyor ama bir izleyin, bir bakın. En azından şey gözünüzün önünde gelir. O durumlar gözünüzün önüne gelir. Anlaştık. Al, düzenli ordu kuruldu. Artık daha devletin bak ordusu olur. Divanı olur. Anladın mı? Veziri olur, bakanı olur. Bak kurumlar ortaya çıkmış. Beraberinde saray yaptırıldı. Bursa Bey Sarayı. Bakma sen Burak Birader'in oynadığına Osmancık'ta. Kuruluş Osman'da. Osman nerede? Osman çadırda yatıp bakıyordu. Göçebeyiz. Şimdi Orhan Gazi ile beraber Bursa Bey Sarayı yaptırıldı. Arkasından camiler, Bursa'da camiler, Hacı Özbek camileri ufak ufak ortaya çıktı. Vakıf kültürü, açları doyur, çıplakları giydir. Bak başlıyor. Medrese İznik'te açıldı. İznik Orhaniyesi mi, Süleyman Paşa mı? O da hangisi oldu belli değil. Onu da ezberleme. Tamam, ona da boğulma. Medrese ama burada bir profesörümüz vardı. İlk müderris kim idi? İlk müderris Davudi Kayseri.
İdi değil mi? Kayserili Davut ilk müderrisimiz. Beraberinde gümüş sikkeler döktürüldü. Yorumla. Gümüş sikke ne? Biti kanlanıyor. Bir tık daha ne? Bir tık daha iyi. Beraberinde tersane. Tersane ne? Dershanenin büyüğü değil la. Tersane gemi yapılan yer. Bak ortaya çıktı. Aha. Geliştiriyoruz. İşte Karamürsel, Alpler bilmem neler falan geldi gibi tersaneleri bak daha da büyütmeye başladık. Ve tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. Tarih öğretmenliği alan sınav sorusu. İbn Batuta'ya göre Türkmen hükümdarların en yücesi kimdir? Kimdir? Orhan Gazi'dir. Ve burayı ön lisanslara da sordu 2024 yılında. Mesela Bursa'yı sordular. Dediler ki işte İbn Batuta'nın seyahatnamesine göre işte <coughs> sokakları geniş genişti, şehirleri falan falan iyiydi. Orhan Gazi aldı, başkent etti. Hangi şehirden bahsediyor diye sordular. Anlaştık. Yani bu tarz sorularla gelecekler karşınıza. Bilin, Türkmen hükümdarlarında en yücesi buymuş. Ve Bursa'nın bir Nilüfer ilçesi vardır. Nilüfer. Bildiniz mi? Bizans kargasının kızı Holoforya yengeniz. Holoforya. Al Bizans'ın kızını da alıyoruz. Al Osman Gazi, Orhan Gazi böyle. Osman kılıç hakkı olarak verdi. Tamam. Eyvallah. Ama Orhan'da var mı kılıç hakkı? Orhan'da artık yok. Git fethet, fethettiğin yer devletindir. Ne diyoruz ona? Merkezi otoritenin korunması diyoruz. Anlaştık. Aha Osman Gazi, Orhan Gazi. Kuruluşta 6 padişah var. Bir de küçük 2. Mehmet'i düşünürsek 6,5-7 de hadi. 2 2 2 2 gidivereceğim. Tamam al. Osman Gazi, Orhan Gazi. Genel hatlar bunlar. Bu kadar. Gelebilecek soru bütün ayrıntısıyla beraber bu. Daha ben akademik tarihçiyim. Daha ben oraya döşelerim, bir sürü bir şeyler daha veririm. Gerek yok bilmene. Tamam. Geneli bildin mi sana yetiyor. Hadi bakalım. Sonra 1. Murat Yıldırım Beyazıt'la devam edeceğiz. Haydi bakalım.